Evet arkadaşlar, bugün bu parfümün başını koparıp topaç yapacağımızı söylemiştik. Evet, başını kopardık bu parfümün. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğiz. Evet. Hadi. Çekip yine beni. Bunu nîşan de baş. Evet, şimdi bu ipi bu borudan geçiriyoruz. İpi kesiyoruz. Şimdi bu ipi topaca doluyoruz. İpi topaca doladıktan sonra döndüreceğiz.
Bir daha.
İlk deneme başarısız. Evet arkadaşlar, sıra ikinci denemede. Bakalım olacak mı? Döndürüyoruz. Bakalım ikinci deneme olacak mı?
İnşallah olur. Bize çok hafif olamadı biraz. Al. Bitir. Bitir. Beni bak işte. Tamam.
Evet arkadaşlar, topaç videomuz bu kadardı. Görüşürüz.